Dün Beyaz Saray özel bir ismi, önemli bir ismi ağırladı. Önemli bir isim diyoruz çünkü özellikle karşılama töreninden zaten yaşanacaklar belliydi. F otuz beş savaş uçakları Beyaz Saray üzerinden uçtu. Askeri bando Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman gelişinde onu karşılamasına katıldı. Donald Trump zaten bahçede Selman'ı karşıladı ve ardından iki isim kameraların karşısına geçti. Ve tabii ki o zirvenin neden özel olduğu da anlaşıldı. Önce Amerika Birleşik Devletleri'ne Suudi Arabistan altı yüz milyar dolarlık yatırım yapma kararını açıkladı. Daha sonra bu karar bir trilyon dolara çıktı. Bir kez daha söyleyelim. Tam bir trilyon dolarlık yatırım yapacak Suudi Arabistan Amerika Birleşik Devletleri'ne. Soru cevap sırasında gazeteciler e, Kaşıkçı cinayeti üzerinden Selman'a sorular yöneltti. Ama o sorulara Selman'dan çok Donald Trump yanıt verdi ve bakın o yanıtlarda neler vardı? İşte bir trilyon dolarlık tarihin en pahalı zirvesi.
We're gonna sell them if
Savunma anlaşmasına neredeyse vardık. Bizden F otuz beş alacaklar.
Trump F otuz beşlere yeşil ışık yaktı, Prens Selman keseyi açtı. Beyaz Saray trilyon dolarlık bir zirveye ev sahipliği yaptı.
Today and tomorrow we're gonna
A B D'ye yapacağımız altı yüz milyar dolarlık yatırımı bir trilyon dolara çıkarmayı hedefliyoruz. Bugün imzaladığımız anlaşma teknoloji, yapay zeka ve birçok alanda yeni fırsatlar yaratacak.
Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, A B D'ye kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. A B D Başkanı Donald Trump'la Beyaz Saray'da bir araya geldi.
seventeen degrees, and he was standing on the red carpet.
Trump, Suudi Prensi resmi törende kapıda karşıladı. Görkemli bir organizasyona imza atılan törende F otuz beşler uçuş gösterisi yaptı. İki lider ardından da Oval Ofis'te kamera karşısına geçti. A B D Başkanı Suudi Arabistan'la kapsamlı bir güvenlik anlaşmasına vardıklarını söyledi. F otuz beş satışına onay verdik dedi.
We're gonna sell them if.
Savunma anlaşmasına neredeyse vardık. Bizden F otuz beş alacaklar.
Trump döneminde Washington'la ilişkileri güçlendirme arayışında olan Selman ise A B D'ye bir trilyon dolarlık yatırım sözü verdi.
And I want to thank you because
A B D'ye altı yüz milyar dolar yatırım yapmayı kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Benim arkadaşım olduğunuz için bunu bir trilyon dolara çıkarabileceğimizi düşünüyorum.
Görüşmede İbrahim Anlaşmaları da gündeme geldi. Suud Prens, Filistin Devleti şartını koştu.
we want to be part.
İbrahim Anlaşmalarının bir parçası olmak istiyoruz. Ancak aynı zamanda iki devletli çözüme giden net bir yolu güvence altına aldığımızdan da emin olmak istiyoruz.
Trump'ın Kaşıkçı cinayetine ilişkin yorumları ise zirvede yapılan anlaşmadan duyduğu memnuniyeti özetleyen cinstendi. Prens Selman'ı ilk kez net bir şekilde savunan Trump, onun hiçbir suçu yok dedi.
a lot of people didn't like that.
Bahsettiğiniz kişiyi pek çok kişi sevmezdi. Siz onu sevseniz de sevmeseniz de. Olaylar yaşandı evet ama Prens Selman'ın hiçbir şeyden haberi yoktu. Böyle bir soru sorarak misafirlerimizi utandırmanıza gerek yok.
President, if you allow me to answer.
Please go.